Etrafımızdaki insanlara saygıdan bahsetmek istiyorum. E, kainatta yaratılmışlara saygı duyduğumuz zaman bize saygı duyulur. Bunu sakın unutmayın. Ama insan e, ben merkezci bir yapıya sahip olduğu için e, birçok defa e, diğer insanın sınırlarını ihlal ettiğini farkına varmaz. E, bu hafta sonunda şunu düşünmenizi naçizane tavsiye ediyorum. Ben kimin sınırlarını ihlal ediyorum ki yaşamda da benim sınırlarım ihlal ediliyor. E, onun için e, şunu gözlemleyin, bakın. E, yani ben şimdi kısaca bir örnek vermek istiyorum size. E, bir alandaydım birkaç gün önce. Ee, insanlar bir bekleme safhası yaşıyor ee, ve gelen giden insanlar e, tarafından sonuçta birileri geliyor, birilerini bekliyor, alıyor. Yani burası bir havaalanı gibi düşünün. Havaalanından e, birileri geliyor, bekliyorlar, alıp gidiyorlar. Fakat o kadar kalabalık ki insanlar e, beklediği kişiye kanalize olduklarından dolayı yanındaki insanın ayağına bastığının, çantasının üstüne çıktığının e, veya atıyorum e, o kişi beklerken onun direkt önüne gelip e, görüş açısını kapattığının, e, ondan sonra e, bir şey yediğinde yere attığı bir şeyin kişinin çantasının üzerine geldiğinin, geldiğinin, e, içtiği sigarayı kenara attığında diğer kişinin ayağının dibine düşüp e, düştüğünün farkında bile değil. Biz bilmeden ve fark etmeden kimlerin hakkına e, giriyoruz, kimlerin sınırlarını ihlal ediyoruz ki e, birileri de bizim sınırlarımızı ihlal ediyor. E, bu sizin annenizin sınırları olabilir, babanızın sınırları olabilir, kardeşinizin sınırları, işteki sınırları olabilir. E, burada birazcık daha hmm, uçlara gitmenizi istiyorum. Yani e, evden çıktınız, yolda yürümeye başladığınız andan akşam yatağınıza yata-, yatana kadar olan zaman diliminde siz nelere dikkat etmiyorsunuz? Mesela yine bir örnek vereyim size. Bu sizin biraz ufkunuzu genişletmek adına, sınırlı düşünmemeniz adına söylüyorum. Diyelim ki siz üç katlı bir binada oturuyorsunuz, üçüncü katta oturuyorsunuz, işinize gideceksiniz. Sabah asansör yerine merdivenden iniyorsunuz ama o kadar e, seri ve sesli iniyorsunuz ki ve saat erken ikinci kattaki kişiyi uyandırıyorsunuz. Ve fark etmiyorsunuz o kişinin sınırlarına ve hakkına girdiğinizi. Oradan çıkıyorsunuz, e, arabanıza biniyorsunuz. E, arabanıza binerken öyle bir kalkış yapıyorsunuz ki arabanın e, tekerlek sesinden birinci katta oturan kişinin haklarına giriyorsunuz.
Oradan çıkıyorsunuz, e, kırmızı ışıkta e, bekliyorsunuz, yeşil ışık geçtiniz. E, geçerken öyle bir geçiyorsunuz ki bir su öbeğini bilmeden ve fark etmeden bir kişinin üzerine sıçratıyorsunuz. Bunu daha genişletebiliriz. Milyon tane genişletebiliriz. Asansöre bineceksiniz diyelim. E, asansörde bir kişinin sizden önce geldiğinin farkındasınız veya değilsiniz. Asansör geliyor, siz önce girmek için uğraşıyorsunuz. Lütfen birilerinin sınırlarına, yaşam alanına girmeden veya girdiğinizde lütfen dikkatli olun. Bunlar o kadar ince nüanslar ki buna dikkat etmezseniz kainatta hiçbir yaratılmış size hiçbir konuda dikkat etmez. Yolda gidiyorsunuz. Ondan sonra bir tane e, önünüze böyle bir yiyecek bir şey düştü. Bir şey var yani, yiyecekle ilgili bir şey var. Onu alıyorsunuz. Ondan sonra e, öyle bir yere koyuyorsunuz ki ve öyle bir şey koymadan ayağınızla itip bırakıyorsunuz. Unutmayın, kainatta her şey yerli yerince konulmuştur. Yerde gördüğünüz bir şey çok sokak ortasındaysa e, ve çöp yoksa lütfen kenara doğru itin ve bırakın. Mutlaka bir canlının rızkıdır ve nasibidir o. E, bu kainatta hiçbir şey yok ki düzensiz bir şekilde yerleşsin. Bazı şeyler bizim sınavımızdır. E, bazıları ise e, gerçekten o anda orada ihtiyaç vardır ona bir şekilde. E, bu hafta sonu biraz bunlara kafa yormanızı istiyorum. Yani sınırlarımız neler? E, kainatta bilmeden kimlerin hakkına giriyoruz? İlla ki canlı insan olarak düşünmeyin bunu. Hayvanlar için de aynısını düşünebilirsiniz. E, bunu cansız da düşünebilirsiniz. Onun için e, yaşamınızda kimin hakkına giriyorsunuz, kimin hakkından bir borç alıyorsanız aynı şekilde sizin yaşamınızdan da o eksiltiliyor. Sadece bunu bugün bilginize sunmak istedim. Sevgi ve saygılarımla.